Sevgilimin sabrını deniyorum. Bakalım quit atacak mı yoksa sonuna kadar dayanacak mı? Gülüm şimdiden eline sağlık. Bol şans diliyorum sana.
Şansa ihtiyacım yok, içinden geçeceğim.
Hadi bakalım Hodri meydan, bakalım kaç leş alacaksın.
Tavayı kim atarsa galip o. Haberin olsun.
Tamam, anlaştık.
Bu sayıya bakmıyoruz.
<laughs> Hadi bakalım tavaya atabilecek misin? Ne yaptın sen, kendini mi patlattın?
İşini kolaylaştırayım dedim. Kendi kendime öldüreyim bari.
Heh. He, vallahi sağ olasın, teşekkür ettim ya. Keşke leş bana da sayılsa.
Ne demek, ne demek.
Bu şekilde ilk sayımızı aldık.
Sayına da, ebene de <laughs> sana.
<laughs> Küfür yok, küfür yok. Hadi bir tane yedin.
Görüyorum.
Böylece bereket versin. İkinci sayımızı aldık.
Hı. He, vermesin diye veriyor bereket falan. Bana versin.
Niye bereket bereket versin ya? Böyle üçüncü sayımızı da aldık. Bereket versin.
Biraz, biraz da bana versin. Tek mi yesen acaba arada?
Ya tek ya düşünmüyorum ya. Bir dakika. Dördüncüsü gelecek. Uçarak bir tane daha. Ah, teke düşmedin. Bir dakika.
He. Sanki sen düşüyorsun.
Dördüncü sayım da geldi. Bereket versin.
Allah seni kahretmesin.
Ha, gene mi geliyor? Seni bu şekilde tekrar lobiye alalım.
O lobiden çıkmayacağım artık zaten. Öyle gözüküyor.
Bence de. <laughs> Sen sanki bir tık sinirlendin gibi.
Yok, gayet sakinim.
Sen sakin misin?
O tavayı atacağım. O tavayı atacağım ben sana, bekle.
Hadi tekrar lobi, tekrar lobi. Güle güle.
O tavayı atacağım.
<laughs> Hadi bakalım tavaya atabilecek misin? Tavaya atan mı kazanıyordu?
Bak bak. Bek, evet.
Dur geliyorum. Kaçma. Bak bomba bomba çekiyor.
Hadi gel.
Bak bak. Ölmedim. Aa canım bir canım bir raşla.
Pusucu.
Güle güle. <laughs>
O tavayı atacağım, karar değil.
Hadi bakalım. Ha bak ben bir emoji çekiyorum, gördün mü?
Görmek istemiyorum.
Bak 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 bak. Anam geliyor geliyor geliyor. Sakin ol. Güle güle. Uy ben nasıl, nasıl vurdum ama.
Bak bak bak. Bak. Senin eben.
Küfür yok, küfür yok. Ebeme küfür etme. Ben de tanımıyorum ama küfür etme yani. Zoruma gidiyor biraz.
Ebenin gitsin, senin niye gitti? Hı, hı, hı.
Ve sen bir de tava mı atmaya çalışıyorsun? Hele, hemen tava atıp oyunu kazanıp çıkacak.
<laughs> Ben,
Anlaşalım.
ben sana dedim o tavayı atacağım.
Anlaşalım bak. Tava uy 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 uy.
Atacağım. Atacağım.
Arkadaş ben ne vuruyorum be?
Atacağım.
Ben ne vuruyorum be?
Geliyor. Ben şu an tavaya odaklandım. Seni vurmaya değil.
Yani yani beni tavayla vursan oyun bitiyor mu diyorsun?
Bekle. Ben kazanmış oluyorum.
Hadi bakalım, ben de o tavayı yemeyeceğim ki.
Kabul mü?
Yani kabul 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 yani yer kabul.
Şunu yapmış.
Uy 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 yedin. Hadi tekrar gel.
Vur, vur.
Uy uy bak bak.
Heh.
Anam bak hayır hayır hayır. Gelme gelme.
Ya, oo.
Hayır. Çek lobiyi terk et. Lobi.